Fenerbahçe'nin Benfica ile oynayacağı Şampiyonlar Ligi playoff maçını FC 25'te simüle ediyoruz. Bakalım oyuna göre ilk maçın sonucu ne olacak? Semedo. Semedo vücudunu koydu, topu kaybetti. Şelderup. Kerem. Kerem aldı gidiyor. Kerem. Araya oynadı Pavlidis. Pavlidis 1-0 oldu. Şimdi topun başında Szymanski. Szymanski ortasını yaptı. Archie Brown'a doğru. Defans karşıladı Fred. Nelson Semedo. Fred'le oynadı. Fred karşı karşıya kaçırdı. Offside da yok. John Duran'dan En-Nesyri. En-Nesyri. Semedo. Semedo. Semedo attı gidiyor. Semedo müthiş geçti rakibini. Semedo En-Nesyri ile oynadı. En-Nesyri. En-Nesyri çeviremedi içeri. Fred. Szymanski. John Duran'la oynadı. Tekrar Szymanski. Szymanski şutunu çekti ama out. Archie Brown. Archie Brown'la geliyor Fenerbahçe. Fred. Tekrar Archie Brown. Şimdi En-Nesyri. En-Nesyri rakibini geçti. Vur oradan artık. Vur artık. Archie Brown. Fred. Fred'le geliyor Fenerbahçe. En-Nesyri'yi gördü. En-Nesyri topu çekti. En-Nesyri solunu aldı. Vurdu ve golü attı. Çok güzel aldı topu. Vücudunu koydu. Döndü. Sert bir şut yerden. Güzel bir gol. Şimdi En-Nesyri. John Duran'ı gördü. John Duran önünde bir boşluk var ama gidemedi. John Duran. John Duran En-Nesyri'yi gördü. En-Nesyri az farkla dışarıda. Pavlidis. Kerem. Kerem aldı topu. Kerem'den Pavlidis'e. Pavlidis. Skriniar'dan büyük bir hata geldi. Yapma, yapma, yapma. Derin bir sessizlik. Çok basit bir hata. İki golde tam Fenerbahçe'nin özeti. Önlem almak lazım. Kerem'le geliyor Benfica. Kerem, Kerem, Kerem. 3-1. Barreiro Martins, Kerem derken oyuna göre ilk maçı Benfica 3-1 kazanıyor.